Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squad Busters'ta alakalı yeni üç karakteri sizlere göstereceğim. Hatta bunları biliyorsunuzdur. Brawl Stars'ta da olan üç tane karakter var. Yani Brawl Stars'ta da olan karakterlerden bu. Sadece üç tanesi yeni olacak Squad Busters'ta. Onları bu videoda göreceksiniz. Paula'nın göstereceği videoda bunları size detaylı göstereceğim. Hatta Paula da gösterecek Squad Busters'ta. Onun videosunu izleyeceğim, izleyeceğiz şimdi. Onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Herkese merhaba. Yeni Squad, Squad Busters güncellemesine hoş geldiniz. Cadılar Bayramı'na çok az kaldı. Bunun anlamı ürkütücü dünya geldi. Yalnız çok güzel olmuş. O korku efekti falan güzel yapmış Paula. Squad Busters. Bu güncelleme ile birlikte Brawl Stars'tan Poco, Ruffs ve Frank'e biz, Frank bize katılıyor. Hatta ben bunu daha öncesinde, yani bir gün iki gün önceki videoda söylemiştim. Ama Poco ile Ruffs'ı söylemedim. Bu güzel oldu aslında. Yani ben bu D J Frank'ten belli olmuştu zaten. Şu D J kıyafetinden, görünüşünden zaten Frank olduğunu anlamıştım. Zaten Mortis'e olmaz bu kıyafet, görünüş falan. Aslında güzel olmuş. Böyle bir şey gelecekmiş. Sandık gelecekmiş. O sandıklardan Poco, Ruffs ve Frank çıkabilirmiş. İşte şu gördüğünüz sandıklardan çıkacakmış. Şu üçü. Ruffs, Frank ve Poco. Poco. Şöyle bir gün günlük şey olacakmış. Ama korkunç canavarları unutmayın. Şu bal kabaklarını toplayacaksınız. Şurada gösterdiği gibi. Yerden rastgele de çıkabiliyor bu. İşte oradaki Ee, robot vesaire yok ettiğinizde orada oradan da şey çıkıyor. Cadılar Bayramı balkabağı çıkıyor. Şöyle. Bir de şöyle robotu da şey yapmışlar. Frank'e benzetmişler. Şöyle Frank gibi vuruyor vesaire çekiciyle falan. Ürkütücü Dünya ile iki yeni mod geliyor. Ganimet otomatları sandıklar yerine altınla ganimet almanızı sağlıyor. Ama altınları har- harcarken takımı takımı büyütmeyi ihmal etmeyin. Dükkanda hani altınla şey alıyoruz ya, savaşçıların savaşçılara özel şey alıyoruz ya. Ee, işte bebek versiyonlarını alıp da büyütüyoruz ya. Birinci, ikinci, üçüncü seviye falan. Dördüncü seviyeye yükseltiyoruz ya. Aynı onu anlatıyor işte. Yani takımı büyütmeyi ihmal etmeyin diyor yani. Altınlarla dükkandan alabilirsiniz siz de. Hani şöyle bebek kartları oluyor ya, onları almayı unutmayın diyor. Megaboss hesaplaşmasında mega boyutlu iskelet kral ve zombi Kaiju olacakmış. Haritanın ortasında kaosa sebep olacak destansı bir savaşa girecek, girişecekler. Bu kısmı biliyorsunuz. Ürkütücü Dünya etkinliğini ön gösterim haftasında tamamlamaz, tamamlamasanız da üç yeni karakter, yeni dünya ve modlar. Dünya yolculuğunun sonunda sizi bekliyor olacak. Kasım sezonu. Kasım sezonuna geldi sıra. Yeni Elmas Yolu sezonu Charlie Berry Squad bir Kasım'da başlıyor. Max ağır silahlı tank ve barbar için Cyberpunk temalı kostümler geliyor. Oo, çok güzel. Solar Punk Barbar bir etkinliğin parçası olacak. Kaçırmayın.
Gelecek Elmas Yolu sezonlarının da nasıl olacağı üzerine çalışıyoruz. Yakında bu konuda gelişmeler olabilir. Size haber vereceğim. Diğer iyileştirmeler. Android başta olmak üzere performans iyileştirmeleri yaptık. Bir deneyin. Hala sorun yaşıyorsanız bize haber verin. Bu da şey, sorun yaşayanlar için haber verin diyor. Ender kostümler artık çıktıkları gün tarz biletleriyle alınabiliyor. Bu arada dükkanda da oluyor bu balkabağı. Bunları da almayı unutmayın. Eğer Squat Busters oynuyorsanız dükkanda da böyle alabiliyorsunuz. Ender kostümler artık çıktıkları gün tarz biletleriyle alınabiliyor. Bunu okumuştum zaten. Şöyle bir şey olacakmış. Ağır silahlının kostümü. Kurda benziyor böyle. Yakında daha fazla tarz bileti kazanma şansınız da olacak. Etkinliklerden, ödüllerden ve dükkandan bilet alınabil- alabileceksiniz. Ayrıca ödül sandıklarını da iyileştirdik. Artık klasik ve süper karakterler çıkmayacak. Aa, bu kötü olmuş. Birazcık kötü olmuş. Her zaman bebek karakterlerle dolu olacak. Oo, güzel. Bebek karakterler neden çok iyi dedim? Çünkü karakterlerin seviyesini o şekilde büyütebiliyoruz. O yüzden öyle dedim. Bebek karakterler daha fazla evrim yeni evrim yani daha fazla yıldız jetonu demek. Dikkat spoiler. Hey! Gelecek güncellemeler için hazırladığımız pek çok şey var. Bunların arasında Squad'ı oynamanın yeni yolları da sizi bekliyor. Size göstermek için can atıyoruz. Birlikte Squad oynamanın yeni yolları mı? Oo, güzel. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki Squad videomuzda görüşmek üzere.
Adios. Paula İspanyol ya. Paula İspanyolca konuşuyor ya. O yüzden o adios dedi. Yani şimdilik güncellemeler bu olacak. Onu da göstermek istedim video içerisinde. Neyse. Sizin de hoşunuza gittiyse bu güncelleme yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer Squat Busters oynuyorsanız. Ee, işte bir sonra göstereceklerim bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video, video atar atmaz size bildirim gelsin. Bunu da söyledikten sonra bol bol like at, bol bol like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve abone olmayanlar abone olursanız gerçekten sevinirim. Ee, daha çok Squat Busters'ta Brawl Stars'ın videosunu çekebileyim böylelikle. Ve daha çok izlerseniz o kadar çok trendliğe girerim. Trend, trendliğe gireriz. Yani video trendliğe girer. Onu da söyledikten sonra sizi seviyorum. Bay bay.